Bir hücrenin aşağıda verilen hücresel yapılardan hangisine sahip olması onun yer aldığı alemin belirlenmesini sağlamaz? A. Peptidoglikan yapıda hücre duvarı. B. Plastitler. C. Kontraktil koful. D. Kitin yapıda hücre duvarı. E. Histon içeren çembersel yani halkasal DNA. Arkadaşlar, peptidoglikan yapıdaki hücre duvarı bakterilerde gözlenir ve dolayısıyla bakteriler aleminde bulunur. Plastit dediğimizde aklımıza kloroplast, kromoplast ve lökoplast gelir. Burada arkadaşlar kloroplasta bakıldığı üzere hem protista aleminde öglena ve alglerde görebilirken diğer taraftan bitkiler aleminde de bunu gözlemleyebiliriz. Dolayısıyla burada plastitlerin bulunuşu o canlının bulunduğu alemin belirlenmesini sağlamıyor. Peki kontraktil koful arkadaşlar, bu tatlı suda yaşayan amip, öglena ve paramesyum gibi tek hücrelerde bulunur. Bu da protista alemidir arkadaşlar. Peki kitin yapıdaki hücre duvarı mantarlarda gözlenir. Dolayısıyla mantarlar alemi. Peki histon içeren çembersel halkasal DNA arkadaşlar, bu da arke bakteri grubunda gözlenen bir özelliktir. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz B şıkkı olur.